Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda hala ve hala aylardır promosyon güncellenemedi. Ve sendikadan duyuru geldi arkadaşlar. Toley Sendikası'ndan önemli duyuru. Gençlik ve Spor Bakanlığı işçilerinin banka promosyon ödemesi diğer kurumlara göre düşük kalmış ve birçok kurumda promosyon tutarları ekonomik şartlara göre revize edilmesine karşın henüz Ziraat Bankası'ndan olumlu bir adım atılmamıştır. 26.000 GSB bünyesinde olmak üzere 49.000 üyemiz ve konfederasyonumuz Türk İş'in desteğiyle tüm mecralarda Ziraat Bankası'na karşı aşağıda planlanan eylemler yapacak arkadaşlar. Sendika, kredi kartları ve tüm bankacılık ürünlerinin iptali, maaş hesaplarının Ziraat Bankası'ndan alınması, otomatik ödeme talimatlarının iptali, Twitter etkinliklerinin yapılması, CİMER kanallarından şikayet dilekçeleri gönderilmesi gibi sosyal medyada başladı arkadaşlar. Kısa bir süre sonra içerisinde banka tarafından konuya ilişkin olumlu bir gelişmenin olmaması durumunda Ziraat Bankası'na karşı müşteri ilişkilerimizdeki her türlü eylemi gerçekleştirmekte kararlıyız. Gençlik ve Spor Bakanlığı yetkili tüm memur ve işçi sendikalara da ortak hareket etme çağrısında bulunmaktayız. Tüm işçilerimizi GSB'den Ziraat'e kırmızı kart etiketiyle Twitter'da destek bekliyoruz demiş. Bilginiz olsun arkadaşlar. Twitter'da TAG'a destek olabilirsiniz. Kamuoyuna, basın kuruluşlarına önemli duyurulur demiş sendika. Biz de size bu çağrıyı yineleyelim arkadaşlar.